Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Da yanımda neden zombi var? Allah'tan gece değil. Neyse. Köy bulmamız gerekli. Odun alalım. Odun, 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 odun lazım. Bunun part 2'si gelecek. Şuradan hemen bir şey yapalım. Crack. Koy. Çubuk. Bir balta, bir tane de bu. Şöyle yemek var mı ya? Yok. Aa, koyun. Niye vuramıyor? Heh. Bir koyun gitti. Bismillah. Bir tanesi de gitti. At bana. Anam. Şimdi güzelce koyunlarımızı kestik. Ama köy lazım bize. Ya da kendime mi ev yapsam da orada bir yer mi var? Bak orada bir şey var. Oraya gideceğim. Balık. Balığı öldürelim, bize lazım olur da ben bulacağım. Heh. Şöyle bir yer vardı diye gördüm de yok değilmiş. Neyse. Köy nereden bulabilirim ki? Düşüyordum. Aa, köy buldum. Aa, köy var. Yemin ederim köy var orada. Gel lan buraya koy. Golemi öldürmemiz lazım. Köylerin eşyalarını çalacağım. Aa, bir tane orada böyle öyle ev var mıydı ya?
Köy var, köy, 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 köy. Tamam, güzel güzel. Bunlar bu dahilleri alalım biz hemen. Ha, saman da var. Hı. Atları özgür bırakacağım. Tamam. Vallahi ben yapmadım ya. Diğeri yaptı. Madenci evi var mı? Ay boğuluyorum, boğuluyorum, boğulacağım, boğulacağım. Ay. Madenci evi nerede? Yukarılarda olması gerekiyordu da madenci evi yok. Bakalım. Şuraya spawn point'imizi alalım. Tavuk. Biri beni mini mini mini. Madenci evi yok ya. Golemi şuraya çekebilirsek. Ay lan. Yatağı bir yere alalım. Yeter. Burada bir şey yok. Orada olabilir ya herhalde. Açalım şuradan. Sandık yok. Golemi şimdi öldürmem lazım. Hı. Oğlum Dur seni bir yere sıkıştırmam lazım. Git lan şöyle. Dur bir olduğu yerde de. Neyse şunu. Aha durdu. Oğlum dur dur. Bir zahmet durur musun? He? Dur hayır hayır. Dur. Tamam vurup kaçacağım. Hayır hayır. Gelme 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 hoş. Koşamıyorum. Ne oldu gelemiyorum. Anın. Gelme gelme gelme. Beni buraya alın. Kapan. Gelemezsin ki. Sadece 3 tane demir için mi savaştım ben? He, tahta yok doğru. Tahta yine elimle kıracağım mecburen. Lan. Kazıklanmışız neyse. Şu evlerin taşlarını bir kıralım. Ha düşecektim. Şu taşlar bize lazım değil mi? Şu taşları alabilirim ama. Sakıncası yoksa tabii.
<clears throat> Kaç tane var? 14 tane yeter ya herhalde. Bir tane daha çubuk yapalım. Hı. Üzgünüm, evinizi çalıyorum. Gider misiniz? Bayağı bir taş lazım. Kapıyı da alabilir miyim? Tamam, teşekkürler. Videoyu durdurup geliyorum bu evi komple yok ederek. 2 saattir uğraştım. Sadece üst tarafları alamadım. Neden bu kadar taş topluyorum? Çünkü taşlar lazım. Şu yukarıda iki meşaleyi tabii alabilirsem güzel olacak. Ama alamıyorum. Al. Hı. Şunu da alalım. Tamam. Neyse, videoda bu kadarlık olsun. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum ve bay bay.